Fragmanda geçen diyaloglara bakınca yeni bölümde hem duygusal hem de düşündürücü gelişmeler bizi bekliyor gibi. Annem gibi yapıyorsun, sözüyle başlayan sahne aslında geçmişten gelen kırgınlıkları ve içten bir yakınlığı hissettiriyor, karakterlerin birbirine hem sitemli hem de sevgi dolu bakışları bölümün tonunu belirleyecek. Sen dün babama neden kızdın? O çok masum bir adam, repliği ise, aile içinde çözülmemiş meseleleri ortaya çıkarıyor, babanın masumiyetine inanan taraf ile ona öfke duyan taraf arasında bir gerilim yaşanacak, bu da izleyiciyi hem meraklandıracak hem de kimin haklı olduğunu sorgulatacak. Şimdi bütün evli çiftler tek buraya gelip Yüce Tanrı'ya içtenlikle dua etsin, sözleri bölümde manevi bir atmosferinde olacağını gösteriyor, belki de bir düğün ya da özel bir törende herkes bir araya gelecek, dua sahnesi ise hem umut hem de birlik duygusu uyandıracak, seyirciye derin bir nefes aldıracak. Abina ve Abinav arasındaki diyaloglar ise bölümün en tatlı detaylarından biri olacak gibi. Abi, evet, hayır oğlum sana değil Abinav'a sesleniyordum, repliği hem küçük bir karışıklık hem de sevimli bir yakınlık yaratıyor, izleyici bu sahnede hafifçe gülümseyecek. Müzik üzerine yapılan konuşma ise bambaşka bir duygusal kapı açıyor. Eğer sözlerini hatırlıyorsan müziğini de hatırlıyorsundur, cümlesiyle geçmişte yaşanmış anıların yeniden canlanacağı hissi geliyor, belki de eski bir şarkı kalpleri yeniden titretecek, unutulmuş duygular geri dönecek ve izleyici kendini nostaljik bir atmosferin içinde bulacak. Genel olarak yeni bölüm, bir yanda aile içi kırgınlıkların gölgesinde geçen ciddi konuşmalar, diğer yanda sevgi, dua ve müzikte örülen umut dolu sahnelerle ilerleyecek, hem kalpleri ısıtan hem de düşündüren bir bölüm geliyor.